Murat, sana bir sorum var ya.
Buyurun.
Biz bir aile miyiz?
Oğlum biz niye aile olalım ya? <laughs> Hayret bir şeysine.
Ya bugün aile şirketlerini konuşalım istediğimiz için böyle bir giriş başlatayım dedim.
Bir, biz şirket miyiz? İki, şirket olsak bile niye aile olalım yani?
Biz kimiz? Yorumlara yazın.
<laughs> Biz kimiz? Bilmiyorum abi. Biz yani aile olmadığımızı biliyorum da.
<laughs> Şimdi biz neyiz Murat?
<laughs> Bu sorunun muhatabı niye ben oluyorum? Kafamı şu an çok karıştırdın. Ama şunu söyleyebilirim. Benim parolam sevgi. <laughs>
<laughs> Ölümlü dünyadan bağlayalım diyorsun.
Evet. Şimdi aile şirketi falan dediğin an benim aklıma ilk gelen şey Ölümlü Dünya filmi ve onların küçük dükkanları var ya, Anadolu Tat 1071.
<laughs> Jingle'ları da var, çok güzel.
Evet, Anadolu Tat 1071 görünümlü bir büyük örgütün İstanbul'daki şubesi olarak çalışıyorlar. Aile şirketi dediğinde ilk aklıma o geliyor açıkçası. İstiyorsan onu konuşalım. Aile şirketini Ölümlü Dünya üstünden konuşalım.
Bir kere şunu bir netleştirsek mi? Aile şirketi nedir? Kurumsal şirket nedir?
Bir şirketi ya ortaklar kurar ya da bir kişi tek başına kurar. Bu ortakların kardeş, akraba filan olması durumu olabiliyor. Ya da o bir tek başına kuran kişi belli bir büyüklüğe getirdikten sonra çalışanları kendi ailesinden seçmeye başlıyor. Ve şirketin içinde kalabalık bir o işte kurucu ortak ya da kurucu kişinin kan bağının olduğu kalabalıklar olmaya başladığında ona aile şirketi deniyor. Bu teorik olarak kötü bir şey olmamakla beraber pratikte uygulaması Türkiye'de ne yazık ki çok başarısız. Çok çok başarısız. Dünyada çok başarılı, çok büyük aile şirketleri var. Mesela Johnson & Johnson dünyanın en büyük aile şirketlerinden bir tanesidir. Soyadı Johnson olan bir sürü insan tarafından yönetiliyor en üst seviyede ve bir sürü Johnson soyadlı hissedarı olan bir şirket aslına bakarsan. Dünyanın en başarılı ilaç sektöründe, sağlık sektöründe çalışan şirketlerinden bir tanesidir Johnson & Johnson. Çok büyüktür, uluslararası bir firmadır. Yani kötü diyemem ben aile şirketlerine ama Türkiye'de uygulaması aynen filmde olduğu gibi profesyonellikten uzak, <laughs> kendini bir o kadar profesyonel sanan, kurumsallaşmaya çalışan, o da ne demekse kurumsallaşmaya çalışan şirketlerle dolu Türkiye.
Peki aradaki temel bir fark var mı? Kurumsal şirketle aile şirketi arasında bana bir cümleyle temel fark söyler misin?
Profesyonellik abi. Bir şeye indir dersen bana, tek bir değişkene, bana sorarsan en altta yatan şey uygulamada, bu arada söylediğim şey. Yani kurumsal şirketlerde de profesyonel olmayanlar var ama temel olarak aslında uygulamada en çok gördüğüm ayrım profesyonellikte oluyor. O zaman soru şu olmalı: profesyonellik ne demek? <laughs> Bir kere profesyonellikte bir disiplin var. Türk'ün ne yazık ki alerjisinin olduğu bir kelime disiplin. Hatta bizde biraz böyle kötü bile kullanılır. Negatif bir anlamlı bile kullanılabilir. Disiplin dediğin şey de abi O konuyla ilgili bir seri kuralın olması ve her durum altında o kuralların işletiliyor olması ya da işletilmesi için azami gücün gösteriliyor olmasıdır. Biz hiç böyle değiliz. Yani biz tamamen işimize ne geliyorsa ona göre davranan insanlarız. Pratiklik çünkü bizim ana değerimiz olduğu için öyle her seferinde kuralları işletmek, çalıştırmak filan çok hoşumuza gitmiyor. Canımız nasıl isterse öyle yapmayı tercih ediyoruz. O yüzden de mesela ciddi anlamda profesyonellikle ilgili sıkıntılarımız oluyor. Bir başka boyutu bu işin etik olması. Yani etikli olmakla da ilgili ciddi dertlerimiz var. Adaletin olması, mesela kurumsallıkta adalet de olur. Profesyonelliğin içinde adalet de olur. Şimdi mesela adaletin olmadığını aile şirketinde sana hemen bir örnekle ispatlayabilirim. Bir sonraki genel müdür kim olur aile şirketinde?
Oğlu olur tabii ki.
İki tane oğlu varsa bu kadar.
Büyük oğlan. Aslında krallık sistemi.
Evet yani şimdi bu adil bir şey değil ki. Yani adil olanın ne olması lazım? Onu daha iyi yönetecek kimse aslında onun olması gerekiyor ki o kişi iki oğlundan farklı biri de olabilir aslında. Bak mesela onlardan büyük bir kadın varsa kardeş mesela o çok düşünülmez genellikle. Adil olmayan, liyakata bakmayan, o başarısızlığın neredeyse %100 garanti olduğu bir sistem aile şirketi. O yüzden de işte Türkiye'de bununla ilgili yapılmış araştırmalar var ya, üçüncü kuşakta bitiyor genelde aile şirketleri.
Ya borsada ya pavyonda batırıyorlar parayı, değil mi? <laughs>
Bilmiyorum nerede batıyor ama muhtemelen oralarda bir yerde batıyordur. Muhtemelen devam ettiremiyorlar çünkü o disiplini sağlayamıyorlar, o profesyonelliği sağlayamıyorlar.
Benim çok basit bir tanımım var aslında kurumsal şirket farkı ile ilgili. Kurumsal şirketlerde patron kovulabilir.
Ha, güzel tanım. Tabii tabii. Herkes kovulabilir. Patron dahil herkes kovulabilir.
Bir de bu aile şirketlerinde genç kuşak, hani dedin ya oğlu gelir başa diye, aslında orada bir anda gelmiyor ya, bir çatışma süreci yaşanıyor. Orayla ilgili mesela hani genç kuşak eski kuşak arasındaki yönetim çatışmaları nasıl çözülebilir veya
Abi şimdi bak o çatışma profesyonel bir çatışmaysa gene varım. İş dünyasında da var çünkü o. Yani işte şu an Z kuşağı ile X kuşağı ya da Y kuşağı arasındaki çatışmadan bahsediliyor. Bu aslında o. Profesyonel seviyede olduğu sürece sorun değilim. Yani bu aile şirketlerindeki çatışma o değil ki. Bak yeğen amca çatışması ya da babayla oğlu arasındaki ya da iki kardeş arasındaki, bak bunlar aile bireylerinin çatışması, işin çatışması değil bu aslına bakarsan. O yüzden sıkıntılı ve sorunlu. Ya ben aile şirketleriyle çalışmayı sevmiyorum ve genellikle de çalışmıyorum. Çok nadir böyle çok sevdiğim insanlar olursa yakınımda birileri ya da gerçekten destek olabileceğime inanırsam destek veriyorum aile şirketlerine. Böyle bir çalıştığım firma vardı mesela. Masanın etrafına oturduklarında ilk sorduğum soru şu an hangi kimliğinizle konuşuyorsunuz benimle? Yani birbirinizle olan akraba kimliklerinizle mi konuşuyorsunuz yoksa bu şirketin içindeki ünvanlarınızla mı konuşuyorsunuz? Şimdi bunu ayırmayı öğrenmesi gerekiyor aslına bakarsan insanların.
Hala şirket içinde birbirleriyle aile içindeki unvanlarıyla sesleniyorlarsa yandı gülüm keten helva, zaten hiç uğraşma. Özel hayatlarındaki akrabalık tanımları ve iş hayatındaki tanımlarını birbirinden ayırt edemiyorsanız abi zaten profesyonellikten falan bahsetmem mümkün olmuyor ki.
Bir aile şirketlerinin tek bir avantajı var gibi geliyor bana. Böyle ani durumlarda hızlı karar alma olayı daha kolay gibi.
Ama onun için aile şirketi olmana gerek yok ki. O
Kurumsal şirketlerde bu hızlı karar alınabiliyor mu bir anda?
şimdi kurumsal dediğinde belli bir büyüklüğe gelmiştir. Onun sebebi aile şirketi olup olmamakla ilgili değil. Büyüklükle ilgili ve gücün nerede toplandığıyla ilgili. O yüzden hani ben onu kurumsalla ya da aile şirketi olup olmaya bağlamam abi. O şirketin kültürüyle ilgili bir şey. Ama doğru söylüyorsun, belli büyüklüğün üstündeki kurumsal şirketlerde kurallar olduğu için ve o kurallara disiplinli bir şekilde uyulduğu için böyle hızlı kararlar alınması pek mümkün değildir. Bu bazen iyi bazen kötü olabilir. Sonucundan bağımsız söylüyorum. Çoğunlukla ama bu tür hızlı kararların alınmaması bu tür şirketleri korur abi. Çünkü büyük yapıların o kadar hızlı yön değiştirmemesi gerekir belki de.
Filme dönersek böyle Mermer ailesi aslında profesyonel bir organizasyon gibi de hareket ediyor. İş planları var, hiyerarşi var. <laughs> Dışarıdan bakınca sistemde gibi duruyorlar ama
Hiç değiller abi. İşte zaten Türk şirketleri de böyle. Yani belli bir başarıyı elde ettiklerinde para kazanıyorlar. Belli bir noktaya geldiklerinde de sanki çok işte kurumsallarmış, yapısallarmış gibi görünüyorlar. Ama bak bir şey söyleyeceğim. Nefis bir sahnedir Serbest'in itiraf sahnesi. Şimdi hepsini oraya oturtuyorlar. Diyor ki içeriden diyor bir bilgi sızması var diyor. Şimdi bir kere bilgi sızması varsa abi zaten profesyonelce olmayan bir davranış. İki, sonra onları sorguya dizdiklerinde Serbest dökülüyor. O orada bazı küfürler filan da ediyor. <laughs> Sonra işte söylüyor aslında ilacın altında sorgudayken itiraf ediyor işte bir sevgilisi olduğunu ya da kız arkadaşı olduğunu, örgüt hakkında bilgi verdiğini. Şimdi zaten bu profesyonelce olmayan bir davranış. Güya kural neydi? Kız arkadaşları olamazdı. Bu arada abisinin de sevgilisi var, hatta hamile. Bir sonraki adımda ne oluyor? Diyorlar ki Serbest'i alıp merkeze götüreceğiz ve sorguya çekeceğiz. Babanın yaptığı ne?
çekip vurmak.
Çekip vuruyor abi. Bak gene kuralları kendimize göre hemen düzenledik yani. Şimdi diyeceksin ki ne yapsın baba oğlunu mu versin? İşte bak abi, baba oğlunu mu versin dediğin an zaten iş konuşmasından çıkıyorsun. Şunu diyelim, yönetici yanlış yapmış bir çalışanın yanlış yaptığın hesabını vermesinden yükümlü müdür? Evet. Ve o yanlış yapan çalışan bu yanlışın hesabını vermekle yükümlü müdür? Evet abi.
Aslında profesyonellik denen şey de tam olarak bu değil mi?
Tam olarak bu. Şimdi baba oğlunu mu versin, ölüme mi yollasın dediğinde iş konuşması değil ki bu. Bu aile konuşması. Tabii ki böyle sorarsan buna verecek cevap aynı. Baba veremez oğlunu. Ama yönetici yanlış yapmış bir çalışana cezasını verir mi? Verir abi. Ya zaten film ondan sonra başlıyor. Ya düşünsene sonra başlarına geleni. <laughs> Yani Serbest böyle salakça, profesyonel olmayan bir şey yapıyor ve aslında bütün tırnak içinde ailenin esasında ya da şirketin başını derde sokuyor yani. İki film boyunca merkezdeki örgütten kaçıyorlar devamlı olarak.
Bana süpürgeyle adam öldürttünüz diye bağırıyor ortalıkta.
Ben aynı şehirde değil miyim?
<laughs> Süper. O sahne bence filmin böyle zirve noktasıdır. Mesela kurumsallaşamamış olmak ve birbirlerinden haberlerinin olmaması, birbirlerine bilgi vermeden iş yapıyor olmalarının güzel bir örneğidir aslında o sahne. Yani bir şirket olarak bakarsan hepsi kendi işini halletmiş gelmiş, serbest orada bir odanın içinde <laughs> koca bir adamla kendini kurtarmaya çalışıyor. Ne diyordu? Paspasla bana adam öldürttünüz mü diyordu. <laughs> Buralar aslında sorun olan. Şimdi aile diye bakarsan abi bunlar başka türlü yorumlanır. İş diye bakarsan başka türlü yorumlanır. Aile şirketleri bu konulara iş diye bakamıyor. Bunlara tamamen aile içi meseleler diye bakıyor. O zaman da zaten ana konu iş olamıyor. Bu da profesyonelliği getirmiyor.
Evet ama büyüyen şirketler de bir yandan kurumsallaşıyoruz demiyor mu zaten?
Abi diyebilirsin de herkes bir şey diyebilir. <laughs> Yapabilmek başka bir şey. Bir de kurumsallaşmaktan neyi anlıyorlar? Şimdi demin çok güzel bir tanım yaptın. Kurumsallaşma bana sorarsan patronun bile işten atılabilmesini gerektirir. Verdiğim örnek gerçek bir örnek. Bir aile şirketi çok başarılı bir iş yapıyorlar. Üretim işindeler. Dünyada da çok niş bir pazarı yakalamışlar. Türkiye'den bütün dünyaya gurur verecek bir iş yaparak satıyorlar. Benim videolardan dolayı bulmuşlar beni, bizim bir desteğe ihtiyacımız var dediler. Tanışmak istiyoruz. Dedim ki seve seve bir online toplantı yaptık. Bir beyefendi şirketin başında, yaşı işte 70'lerin üzerinde, abisiyle beraber kurmuşlar. Abisinin yaşı artık daha da ilerlediği için işten elini hayatını çekmiş. Kendisi var. Toplantıya, tanışma toplantısına hiç abartmıyorum 12 kişi girdiler.
Kuzenlerle.
Kuzenler, kendi yeğenleri, kendi çocukları var ve işte abisinin çocukları var. Bir iki tane de profesyonel var şirketin içinde. 12 kişi toplantıya girdiler abi. Yani bir tanışma toplantısına 12 kişi girer mi ya? Her biri de söz aldı. Hatta bir tanesi hamilelik iznindeymiş. Ay bu çok eğlenceli olacak diye kadın evden bağlandı toplantıya. Ne olduğunu benim görmem lazım diye böyle dedikodu var sanki. Yani ona geliyor kadın. Hepsi de konuştu. Hepsi profesyonelleri suçluyorlar. Hiç kimse aileyi suçlamıyor. Profesyonellerin işi daha çok sahiplenmesini filan söylüyorlar. Fakat görüyorsun ki esasında kendi aralarında da ciddi bir gerilim var. Bu arada en başta bulunan beyefendi, işte kurucu olan iki kardeşten bir tanesi olan beyefendi, çok da beyefendi, gerçekten dünya tatlısı da bir insan. Yumuşak yüzlü de birisi anladığım kadarıyla. Şirketten hiç kimsenin çıkartılmasını istemiyor. İşten atılmasına tamamen karşı ve çok doğal bir patron refleksi Türkiye'de olduğu üzere böyle parayla ilgili bütün konuları da kendisi onaylamak istiyor. Neyse ben böyle dinledim işte 12 kişiyi uzun uzun, kafam şişti filan. Bir saatlik toplantı oldu sana 2 saat. Ve içimden şu geçiyor, bunlar kendi aralarında nasıl karar verebiliyorlar filan gibi böyle bin tane şey düşünüyorum filan. Neyse hepsini dinledim, dinledim, dinledim. En sonunda dedim ki ben Sizin derdinizi anladım deyip de en başta bulunan beyefendi, ailenin büyüğü mü diyeyim, patron mu diyeyim, şirketin genel müdürü ne, hangi ünvanla söyleyeceğimi şaşırdığım beyefendiye dedim ki sizinle çalışırım ama size iki soru soracağım önce. O soruların cevabı benim için kritik, izin verirseniz dedim onları bir sorayım size. Birinci sorum şu olsun dedim. Bu şu anda dedim bu toplantıda olan herkes belli seviyede bu şirkette yetkileri olan insanlar. Bu insanlara dedim yetkileri çerçevesinde bazı limitler tanımlayacağız. O 100 bin lira mı olur, 1 milyon lira mı olur, 10 milyon lira mı olur bilmiyorum. Kendi yetkileri çerçevesinde bazı limitler tanımlayacağız dedim işlerini yapmaları için ve o limitteki parayı harcarken sizden onay almayacaklar bu sürecin sonunda. Hazır mısınız buna dedim. Niye benden onay almasınlar ki filan dedi. Dedim ki niyesini sonra tartışırız. Ben dedim sizden bu soruma nasıl yaklaşacağınızı merak ediyorum. Yani her birinin kendi içinde bir limiti olacak ve bu limit çerçevesinde sizden onay almadan iş yapabilecekler. Buna olurunuz var mı bu sürecin sonunda dedim. Ve pek hoşuna gitmedi. Yani bakalım Murat Bey dinleyeyim tabii ki olabilir filan dedi ama belli ki hiç orada değil. İkinci sorumu soruyorum dedim. Bu toplantıda dedim şu an bulunan herkes kendine bağlı ekiplerdeki çalışanlardan birisini ya da birilerini size sormadan işten çıkartabilecek. Buna okey misiniz dedim. Niye şimdi işten çıkartmayı konuşuyoruz Murat Bey? Yani niye bana söylemiyorlar? Ya bari haber versinler. Dedim ki niye haber versinler size? İşte ama benim de bir söz hakkım olmayacak mı filan. Şimdi beyefendinin en başta böyle bir süreci başlatmakla ilgili isteği neydi biliyor musun? Her şeyi bana soruyorlar.
Çok ilginç. Aslında bir yandan mutlak iktidar sahibi. Bunu paylaşmak da istemiyor. Bundan da yakınıyor ama bir yandan. Çok da tanıdık geliyor bunlar.
İşte evet, yani sorun zaten genelde şöyle bir şey oluyor. Bu kurumsallaşmak istiyorum diyen şirketlerde size bununla ilgili gelen kişi genelde güç sahibi oluyor ve şöyle bir tavırla geliyor. Murat ben çok iyiyim, bunları bir düzeltsene. Yani şu demek o aslında. Belli bir yerden sonra ben bunları istediğim gibi çekip çeviremiyorum. Sen şunları benim adıma benim istediğim hale getirsene. Ben de diyorum ki ben senden başlayacağım. Kurumsallaşma senden başlar çünkü. Kurumsallaşma patrondan başlar. En üsttekinden başlar. Ama onlar daha orada değiller. Çünkü işle ilişkileri ne yazık ki sağlıklı bir yerden değil. Bak hep sorduğum bir soru vardır. Dinleyenler, bizi seyredenler de internette bir yerden araştırmadan bu sorunun cevabını bulabilirler mi? Ben söyleyeceğim zaten ama Elon Musk ilk nereden parayı kazanmıştı?
Hiçbir fikrim yok.
PayPal'dan. PayPal'la bak şu an hiçbir ilişkisi yok farkındaysan. Girişimciyle patron arasındaki fark budur. Girişimci bir iş yapar, belli bir seviye sonra çıkar o işten. Zaten o işe giriştiği sırada ondan nasıl çıkacağının planlarıyla kurgular. Ya birine satmayı düşünür, ya halka arz etmeyi düşünür. Yani bir şey profesyonellere devretmeyi düşünür. Girişimcisinin olmamasının sebebi bu ya da az olmasının sebebi bu. Patronsa onu böyle kendi çocuğu gibi, kendi ailesinden bir birey gibi görüyor işi. O yüzden de her seferinde biz bir aileyiz diyor.
Bu 3-5 istisna dışında Türkiye'den büyük dünya markası çıkmamasının sebeplerinden biri de bu galiba, değil mi?
Tabii tabii. Tabii abi, profesyonellerin gelmesi gerekiyor belli bir süre sonra. Yani patronlar şöyle görüyor konuyu. Bugüne kadar ben getirdim bu şirketi, bundan sonrasını da ben götürürüm. Senin bir yerden bir yere getirebiliyor olman buradan sonrasını götürebileceğin anlamına gelmiyor.
İlk 100 metreyi hızlı koştun ama bu bir maraton değil mi?
Olabilir. Evet, bu bir maraton. Yani sen belki 100 metreyi çok hızlı koşabiliyorsun. Artık başkasının devralması gerekiyor. Ama diyor ki bak ben bu 100 metreyi çok hızlı koştum. Ben de diyorum ki süpersin, eline sağlık, çok başarılı ama bundan sonrası için sen yapamazsın bunu diyorsun. Nasıl ben yapamam bunların hepsi benim diyor. Ya diyorum ki tamam hala senin olabilir ama bırak başkaları koşsun. Oradaki mantık da ne biliyor musun abi? Hiç kimsenin kendisi kadar iyi koşamayacağını düşünüyor. Güvensizlik var. Aile şirketleri neden var dersen ya da aileden insanlar neden şirketin içine alınıyor dersen, aile içinde Türkiye'de tanımlanmış default hani böyle güven meselesi var ya ki büyük yalandır. <laughs> Esas aile içi büyük kazıklamalar hep aile içinde olur. <laughs> Bir tane şey vardır, ipsiz sapsız dayı vardır. <laughs> Bütün aileyi o kazıklar filan. Yani esasında aileden insanların işe alınmasının sebebi güven olduğunun düşünülmesi ki yoktur. Çoğunlukla yoktur. O yüzden de ne yazık ki işte o güveni sağlayamadıkları için üçüncü nesile geçmiyor. Başarılı olmuyorlar. Hatta bak çok enteresan bir şey daha söyleyeceğim. Bu demin anlattığım firmadaki olan şey. Dedim ki ya benden önce bana sorarsanız sizin başka türlü bir danışmanlığa ihtiyacınız var. Aile anayasası yazan danışmanlar var abi. Çok güzel bir konudur aile anayasası. Bu aile şirketlerinin kurumsallaşması için aslında ilk adımdır bu. Aile ilişkileriyle iş ilişkilerinin birbirinden nasıl ayrılacağını ve oradaki süreçlerin nasıl çalışacağını anlatır. Ve oturur bunun danışmanları ki Türkiye'de bu işi yapan birkaç tane çok iyi danışman var. İşte şirketi anlar, aile ilişkilerini anlar ve onlarla beraber oturur böyle bir aile anayasası yazar. Dedim ki sizin dedim bence ilk önce bir aile anayasası çalışmanız lazım. Aa biz onu yaptık dediler. Nefis, süper, ilk adımı çok iyi atmışsınız. Nasıl gidiyor dedim aile anayasası konusunu işletmek. Nereye koymuştuk biz onu ya? Abi bak disiplinle ilgili bir şey farkındaysan gene. Kural var, aile anayasası yazılmış, işletmiyorlar. Yani bu profesyonel olmayan bir davranış. O zaman niye bu danışmanlığı aldınız zaten? Ve ben buradan zaten bir danışman olarak kendime şu şeyi çıkartıyorum. Abi zaten ben de danışmanlık verdiğimde sen benim söylediklerimi yapmayacaksın ki. Sen gene canının istediğini yapma eğilimindesin. O zaman ben niye itibarımı ortaya koyayım? Yani Murat geldi, bu kadar para verdik, gene olmadı bir şeyler diyeceksin. O yüzden aile şirketleriyle çalışmayı hiç istemiyorum. Çalışmıyorum da genelde. Zaten çok nadirdir. Bugüne kadar bir ya da iki aile şirketiyle çalıştım. O da dediğim gibi istisnalardı yani.
Ama mecburen çalışanlar var şu anda aile şirketlerinde.
Ne yazık ki.
Eğer karşılarına herhangi bir çatışma durumunda ama bak biz bir aileyiz cümlesi duyarlarsa ne demelerini tavsiye edersin?
Ne yazık ki. Kar dağıtılırken de aile olalım o zaman diyeceksin. <laughs> Evet. Yani kar dağıtılırken de aile olalım diyeceksin ama aileden birisi olabilecek durumdaysan belki aile şirketinde çalışılabilir. Yani hani o kadar yakın olabiliyorsan belki aile şirketinde çalışılabilir ama bu bana kişisel olarak hiç uymaz. Olasılık varsa ne olur dersen bu olur diye tahmin ederim. Yani
Peki önümüzdeki dönemde böyle sürece baktığında Türkiye'de profesyonellik gelişiyor mu yoksa aile kültürü baskın kalır mı?
Şimdi yeni nesil girişimciler çıkmaya başladı Türkiye'de. Özellikle genç insanlar, teknoloji konusunda filan yatırım yapanlar, yani hem genç hem sektörleri yeni olan konularda böyle aile şirketleri filan çok konuşulmuyor. Yani var hala akrabalık ilişkileri, tanıdık vesaire ilişkileri ama o eski tip, o old school aile şirketi, aile şirketi kokmuyor. Bu toplumun içindeyiz. Tamamen soyutlayamıyorlar kendilerini. Ama gene de eskisi kadar o girift aile ilişkilerinin olmadığı ama hala kan bağından dolayı yan yana masalarda çalışan insanlar olabiliyor. Girişimciler daha çok çıkmaya başladı patronlardansa. Yani belli bir seviyeye getireyim bu işi, ondan sonra satayım, çoluğuma çocuğuma bırakayım ya da kardeşimi de çalıştırayım, halamın oğlu da gelsin filan kafasından çıkan insanlar ortaya çıkmaya başladı. Ama eminim ki Türkiye'nin kalabalığı, çoğunluğu, yani girip baksak şimdi işte yeni kurulan şirketlere ve bunların şu an nasıl operasyon götürdüklerine, çoğunlukla içerisi gene eş, dost, akraba, aile doludur. Yani onun ben çok öyle ciddi anlamda bir yere değiştiğini düşünmüyorum. Hani Anadolu kaplanları genelde aile şirketleri.
Ya zaten çok eski bir hikaye bu. Kral Lear'dan başladı Succession'a, oradan Ölümlü Dünya'ya, bunun ucu, bu pilav daha çok su kaldırır.
Evet. Ama Succession'da mesela bak o üç tane çocuğu arasında bir rekabet yaratıp onların arasındaki en iyisini bulmaya çalışıyor. Yani en büyük sen gel benim yerime otur filan demiyor.
Ama o bir yandan hiç kimsenin oturmasını istemiyor. Tek kalmak istiyor Baba Tepe'de.
Tamam yani orada bir çatışma olacak bir taraftan ama işte hadi o da bir gene kurgu diyelim, kurgudan dolayı diyorlar diyelim ama şimdi dünyanın biliyorsun en zengin adamlarından birisi var. Bu Louis Vuitton Group, bir sürü ünlü ve işte lüks markanın sahibi olan bir Fransız adam var. Onun da 3 tane çocuğu var yanlış hatırlamıyorsam. Bir kadın, iki tane erkek. Onlar şirketin içindeler mesela ve onları kendi aralarında rekabetle esasında yetiştiriyor adam. Mesela hala bak aile şirketi gibi değil, esasında kurumsal bir şirket gibi çalıştırıyor. Ciddi pozisyonlara getirdi bildiğim kadarıyla onları. Ha yani şimdi şöyle denilebilir. Peki onlar birer çalışan olarak o şirketlere girse o pozisyonlara gelebilir miydi? Muhtemelen gelemezdi. Ama tanımıyorum yani nasıl iş yaptıklarını bilmiyorum, eğitimlerini bilmiyorum ama yani genç yaşta bir tanesi özellikle mesela ciddi bir şirketin pazarlamasının başına geçti bildiğim kadarıyla. O yaşta o şirketin başına geçebilir miydi emin değilim. Muhtemelen aileden birisi olduğu için geçti. Ama yine de onların arasında bir rekabet yaratıp eğitip onları o şekilde işe dahil ediyor. Abi bu konuda diyorum ya bak aile şirketleri nasıl kurumsallaşır filan benim böyle uzmanı olduğum bir alan değil. Ama bildiğim şey şu: biz bir aileyiz deyip oradan kurumsallaşmaya filan gidilmiyor. Burada patronun, bu işi kuran ortakların, kardeşler, akrabalar vesaireler neyse bir kere konuyu daha profesyonel bir seviyede görmeleri lazım. Bu bizim çocuğumuz filan duygusundan çıkıp bu bir iş. Belli bir seviyeye getirdikten sonra bizden çıkmalı bayrak ve başkalarına devredilmeli ve bayrağı devredeceğimiz kişiler bizle kan bağı olan kişiler olmak zorunda değil. Profesyonel insanlar olabilir. Hatta mümkünse eğer onlar daha iyi yapacaksa bir profesyonellere biz bunu devredelim kafasında olurlarsa, baştan öyle kurgularlarsa işlerini yapmayı Dünyada görünen örnekler bize bu modelin başarılı olduğunu söylüyor. Diğer model abi çalışmıyor. Yani işte Türkiye'de binlerce, on binlerce örneği var. Üçüncü nesle geçmiyor. Çok başarılı işler üçüncü nesle geçmeden batıyor. Sebebi bu. Son olarak o zaman şöyle bir şey diyelim. Bir kere bizi bir aile olarak bizi seyredenlerle biz bir aileyiz. <laughs> Yok yok. Seviyorlarsa yani içerikleri ilgilerini çekiyorsa ve bir beğenirlerse aşağıya yorum yazarlarsa seviniriz. Aile şirketinde çalışıyorlarsa yaşadıkları olumlu olumsuz şeyleri aşağıya yazabilirler. Bu içeriğin işe yarayacağı birileri varsa etraflarında onlarla paylaşabilirler ve abone olurlarsa seviniriz. Patronlara da önerim patron olmaktansa girişimci olmayı öğrenmeleri, aile şirketi olmaktansa profesyonel olmayı öğrenmeleri. Teşekkürler, kendinize iyi bakın, profesyonel kalın.
Görüşmek üzere.
<laughs>